Yıldırım Bayezid 1360 yılında Edirne'de doğdu. Babası Murad Hüdavendigar, annesi Gülçiçek Hatun'dur. Yıldırım Bayezid yuvarlak yüzlü, beyaz tenli, koç burunlu, ela gözlü, kumral saçlı, sık sakallı ve geniş omuzluydu. Girdiği savaşlarda gösterdiği cesaretten ve hızlı hareket etmesinden dolayı ona Yıldırım lakabı takılmıştı. Çocukluğunu Bursa Sarayı'nda kardeşleriyle birlikte geçirdi. İyi bir eğitim gördü. Devrin en büyük alimlerinden dersler aldı. Gençliğinde Kütahya Sancağı'nda valilik yaptı. Sultan Murad Hüdavendigar'ın vasiyeti gereği 1386 yılında padişahlığa getirildi. Tahta çıktığında 29 yaşındaydı. Sırbistan'ın başında Kosova Savaşı'nda ölen Kral Lazar'ın oğlu Stefan Lazareviç vardı. Barış Antlaşması için geldiği Edirne'de kız kardeşi Maria'yı Bayezid'e verdi. Bu evlenme sayesinde Osmanlı-Sırp dostluğu kuruldu. Yıldırım Bayezid, Timur'la yaptığı Ankara Savaşı'nda yenildi ve esir düştü. 13 yıl süren saltanatı sonunda esaretin başlamasından 7 ay 12 gün sonra vefat etti. Yıldırım Bayezid şiirlerinde Yıldırım mahlasını kullanırdı.